Herkese merhaba. Ben bir şeyler söylemeye başlamadan önce mezun arkadaşlarımı tebrik etmek istiyorum ve size kocaman bir geçmiş olsun diyorum. Yani atlattığınız seneyi yaşamayan bilmez, gerçekten çok zor bir sene atlattınız. Şimdi önünüzdeki yaz tatilinin, lise hayatının, üniversitenin tadını çıkarmaya bakın. Ben mezun olalı tam 8 sene olmuş. Hakan Hoca bana söylediğinde işte hesapladım, inanamadım duydum şey yapınca. Zaman gerçekten çok çabuk geçiyor. Fakat söylemeliyim ki 8 sene sonra bile buraya geldiğimde hala evimde hissediyorum. Sanırım bu hissin kaynağı Alev'in sadece bir eğitim yuvası değil, aynı zamanda bir öğretim yuvası olması. Ben Alev'de sadece Almanca öğrenmedim veya sadece matematik, sadece fen öğrenmedim. Ben mesela bu oturduğunuz bahçede Hakan Hoca'dan kartopu atmayı öğrendim. Yemekhanede Frau Kroll'den kurabiye pişirmesini öğrendim. Herr Peben'dan işte tahtaya nasıl çivi çakılacağını öğrendim. Hatta yaptığımız kulübe galiba şurada bir yerlerde <laughs> hala duruyor olması lazım. Demek istediğim, Alev bizlere sadece optik kağıda böyle işaretlemeye öğreten bir okul olmadı hiçbir zaman. Bizi hayata hazırladı ve sizler gerçekten böyle bir okulda 8 sene geçirdiğiniz için çok şanslısınız. Çoğu insan için ilkokul arkadaşları böyle yolda karşılaştığında zoraki selam verdiği insanlar haline alır gibime geliyor. Ama Alev mezunları için bu kesinlikle geçerli değil. Biz sanırım şehre bu kadar uzak, bu kadar izole bir ortamda sadece birbirimizle 8 sene boyunca büyüdüğümüz için kopmamaya geçen aramızdan su sızdırmamayı başardık. Nasıl olduysa, yani gerçekten bilmiyorum ama 8 sene çok uzun bir süre ve buna rağmen nasıl olduysa biz işte bu okulda beraber gizli geçitler keşfettiğim, daha sonra fark ettik ki o gizli geçitler aslında yangın merdiveniymiş. Öğle teneffüslerinde palamut savaşı yaptığım arkadaşlarım şu an benim için arkadaştan öte kardeş oldular. Aramızdan aşçılar, hukukçular, mühendisler, müzisyenler, sporcular çıktı. Hepimiz kendimize farklı yollar çizdik ama hepimizin çizdiği yolların temelleri burada atıldı. Biz sadece bu yollarda sabırlı olmaya çalıştık. Mesela ben ilk piyano konserlerimi burada öğle teneffüslerinde müzik odasında verdim. Sonra lisede ve üniversitede gerek orkestrayla gerek tek başıma sayamayacağım kadar çok fazla sahneye çıktım. Veya en yakın arkadaşım Özlem, Alev'deyken sürekli Avusturya'ya kayak kamplarına giderdi. Her döndüğünde de Oba Hoca'nın böyle aşırı disiplinli kurallarından yakınırdı. Sonra milli kayakçı oldu. Umuyoruz ki 2018'de olimpiyatlara katılacak. Hala da Avusturya'ya kayak kamplarına gitmeye <laughs> devam ediyor. Ya benim size bugün verebileceğim nacizane tek tavsiye, yapmayı sevdiğiniz ve kendinizi yetenekli gördüğünüz şeylere zaman ayırın.
Sabredin, inat edin ve zaman ayırın. Ben 8 sene önce yine buraya diplomamı almaya geldiğimde nasıl hissetmiştim diye düşündüm. Aklıma ilk gelen kocaman soru işaretleri oldu. Tam şu OKS denilen 100 tane sorudan kurtulduğumu sanarken, işte buraya çıkarken bu sefer 100 değil 150 tane, bir de bu sefer çoktan seçmeli olmayan sorularla karşılaştım. Ve neye uğradığımı şaşırmıştım. Acaba kaç net yaptım? Acaba yaptığım net istediğim liseye girmeye yeter mi? İstediğim liseye giremezsem çok mu mutsuz olurum acaba? Şimdi yeni bir liseye gelince yeni bir dil mi öğrenmek gerekecek? Yeni bir dil öğreneceksem bari artikel problemi olmayan bir dil seçeyim. <clears throat> Bu soruların içinden kafamı en çok kurcalayan, kendimle, geleceğimle ilgili en belirleyici olan acaba kaç net yaptım sorusuydu. Son bir sene içinde bulunduğum ortam yüzünden kendimi anlatmak için kullandığım sıfatlar artık maalesef sayılardan oluşur olmuştu. Yanlış cevapladığım sorular azaldıkça kendimi daha başarılı hisseder olmuştum. Ülkemizde iyi bir eğitim alabilmek için karşımıza bir sürü çoktan seçmeli engel çıkıyor. Çıkmaya da devam edecek maalesef. Ama bu sınavları birer amaç olarak değil, amaçlarınıza ulaşmak için birer araç olarak görmenizi rica ediyorum sizden. Bu sistem bizi, kişiliklerimizi, karakterlerimizi bir puan skalasına dizip ona göre değerlendiriyor. Ama farkında olmalıyız ki bizler o netlere, o puanlara, o optik kağıtlarla ifade edilemeyecek yönlere, yeteneklere sahibiz. ALEV gibi bir okuldan mezun olmuş olmanın verdiği sağlam temel üzerine her birimiz çok yönlü, renkli ve en önemlisi farkındalık sahibi bireyler olarak kendimizi yetiştirmeliyiz. Son olarak söylemek istediğim, ben ALEV, işte Robert Koç gibi çok güzel okullarda okudum. Siz de bu tarz okullarda okuyacaksınız ama hepimizin farkında olması gereken, bizim bu güzel okullarımız maalesef Türkiye'de bir fanustan ibaret. O yüzden işte hepimiz bunun farkında olmalıyız ve bu karanlık günleri aydınlığa çevirmek için hepimiz çok fazla sorumluluk sahibiyiz. Bu cumhuriyet bizlere emanet edildi, onu unutmamamız lazım. Çok teşekkürler.